Çeşitli hisseler üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabulüyle sürdürün. Telegram ve X hesaplarımızın linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Sizler de videonun hemen altındaki linkten hem Telegram'dan hem de Twitter'dan bizleri takip edersiniz. Beğenip abone olup yorum yaparsanız da memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum gerçekleştiren herkese diyelim. Ee, artık yılı tabii ki kapatıyoruz. Yarın itibariyle herhangi bir işlemde piyasa genelinde bulunmayacak, olmayacak. Onu da hatırlatmış olalım. Bu şekilde hem ortamında şöyle inceden bir e, dinlendiği bir zaman dilimini haliyle görmüş oluruz bu şekilde. Ee, özellikle dediğim gibi beş Ocak tarihinde enflasyon açıklanacak. Bununla birlikte ben yıla oldukça iddialı bir başlangıç yapacağımızı düşünüyorum. Haftalardır da zaten sizlerin de bildiği üzere e, endeks genelinde yıl sonu yaklaşırken oldukça zayıf denebilecek hareketler, e, endeksin top çevirerek hareket ettiği işler yapabileceği ile alakalı konuştuk. Tüpraş'ta da durum çok farklı değil. Yani haftalar öncesinden bile üzerinde durduğumuz bir e, husustu. Tüpraş da aynı şekilde hareketli ortalamaların altına attı. Hatta yüz seksen iki yüz seksen üçlere kadar çekildi ve bulunduğu noktalar içerisinde hafiften akümüle oluyor. Çünkü Mayıs ayından bu yana gerçekten e, geçtiğimiz günlerde rekor e, kırmaya giden büyük hareketlere imza attı. Uzun süren bir buhranın ardından yine uzun vadeli bir e, neye? Harekete başladı ve tabii devamının da e, geleceğini ifade etmemiz bu doğrultuda mümkün. Ama bir süreliğine buralarda ne yapıyor? Dinlenmeye açıkçası devam ediyor. Yeni yılla birlikte ben Tüpraş'ta da yukarı performansın seyrini sürdüreceğini düşünüyorum. Tabi burada bir anda uçup kaçmasa da tekrardan yukarı hareketlerle bir M A elli dener. Kırdıktan sonra tekrardan önceki e, rekor seviyeleri yeniden e, seyredebilecek şekilde hareketlerini sürdürecektir kanımca. iki bin yirmi altıda biliyorsunuz yine temettü de bekleniyor. Hatta bir göreceğiz, e, şeyi onaylarlar, onaylamazlar. Daha doğrusu dağıtırlar, dağıtmazlar. Onu göreceğiz, garantisi yok ama bekleniyor yani kısacası. İş yatırım falan da açıkladı. Haricinde e, bedelsiz de bekleniyor bildiğiniz gibi.
Bu da e, bedelsiz beklentisi de resmi bir açıklamaya dayanmasa da bu yüzde bin dokuz yüz sermaye artırıldı. E, ondan önce yüzde altı yüz bedelsiz verilmişti. Yani Tüpraş şirketi artık e, bedelsiz noktasında zaten hareket ediyor. İkincisi e, sermaye artırdılar. Koç iştiraklerinde yüzde bin dokuz yüz sermaye artırımı biliyorsunuz çok sık e, görülüyor. Ardından bedelsiz gelmesi suretinde. O yüzden de bu bir beklentidir. Tabii sizler de daha hani işin e, detayı için ne yaparsınız? Yine şeyi takip edebilirsiniz. Kapı takip edebilirsiniz. Şu tarihte bu tarihte gelecek gelir diye bir şey de e, yok. Fakat fiyatlar arttıkça gereklilik artar ve e, ihtimal de haliyle yükselmiş e, olur yakın zamanda gelmesi noktasında. Ki artık ben kesinlikle bedelsizin hani gerektiğini düşünüyorum. Gerekeceğini daha doğrusu. Çünkü fiyat arttıkça ve e, likidite de aynı şekilde arttıkça, faizler indikçe artık gerekliliğin yükseldiği bir ortam e, seyredeceğiz. Durum bu. Hep söylüyorum, Sasa'daki durum bunun tam tersi. Sasa'daki mesele bunun e, tam böyle zıttı. Kısa vadeli fiyatlamada iki doksan dört üç pozisyonlarını kırmakta zorluk yaşayacağını düşünüyorum. Yani e, Tüpraş'ın aksine o E M A elli pozisyonu, elli günlük hareketli ortalamalarını kırması Sasa'nın bence çok daha e, zor olacaktır diye düşünüyorum. E, burayı kırsa da yukarı bir şekilde seyretmesi ve belli bir fiyatlama rutinini e, yakalayabilmesi ayrı bir e, zorluk dönemi aslında, ayrı bir zorluk meselesi. Çünkü genele baktığımızda talep yok, talep düşük ve bu düşük talepler kuvvetle muhtemel belli bir süre daha e, Sasa üzerindeki etkiyi gösterecektir. Sasa'nın açılabilmesi için gereken e, ortam koşulları e, Tüpraş ve benzeri bazı e, şirketlere göre çok daha ileri düzeyde. Çünkü e, içeride problem yaşamış olan, yani sıkıntılı yatırımcı kitlesi burada maalesef ki çok daha yüksek. E, böyle bir gerçek var. Aynı zamanda tabii ki şey de aynı değil. Yani e, öz sermaye ve risk iştahı da aynı değil yatırımcının. Bunu da hatırlatmış olalım. Tüm bunları bir araya getirdiğimizde Sasa bence iki bin yirmi altının ilk yarısında e, aceleci yatırımcılar için biraz ters bir e, varlık olabilir diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak, bizler de bekleyip e, göreceğiz.
Teknik göstergelerle öne çıkan hisseler diyor. Burada tabii maksat değerlendirmek. C V Enerji'den devam edelim. Yani şey değil, buradaki haber güncel değil. C V Enerji'deki durum devam ediyor. Önceki videolarda konuştuk. Son kısa vadeli zirvesini gördükten sonra bir M A elliye kadar zaten denemesini beklediğimi de ifade etmiştim. An itibariyle kuvvetle muhtemel yirmi altı buçuk civarlarına kadar falan bir çekilme gerçekleştirebilir. Bir düşüş kaydedebilir. Bu da oldukça normal bir fiyatlama hareketidir diyelim. Genel olarak tıpkı bakın az önce Tüpraş'ta da benzer bir trend vardı. Ancak burada bunlar birbirinden farklı e, hareket ediyor. Yani öteki Tüpraş mesela rekora kadar gitti. Burada anında rekora tabii ki gitmiyor. Bu şekilde benim görüşüm kısa vadeli M A elliyi destek sağlayarak sürekli yukarı hareketlerini devam ettirecek şekilde cereyan etmesi. Tabii ilerleyen dönemde, ilerleyen aylarda yine de belli bir noktadan sonra hafiften şöyle bir durgunluk yaşar. Bakın onu tekrardan hatırlatmış olalım. Yani belli bir noktaya geldikten sonra tıpkı Tüpraş'taki gibi e, C V Enerji tarafında da e, bir süre bir bekleme dönemi, bekleme etabı görürüz yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. E, onun haricinde de trendin süre gelmesi, devam etmesi tabii ki beklenen hususların başında geliyor. Bakalım neler olacak, bizler de bekleyip göreceğiz. Ya durumlar böyle. iki bin yirmi altı e, zaten artık başlayacak. An itibariyle belki hani bugün biraz, e, şey beş Aralık, şey beş Ocak'tan öncesi biraz zayıf geçebilir. Ama haricinde bir sıkıntı e, yok diyebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.